Evet Ahmet Enes. Bir. Bir neredeydi? Evet. Aa, diğeriydi bir. Hayır. Bence mavi olan en başa bak. En başa bak. Mavi bardak var bak. Bravo. Şimdi ikiye geçiyorsun. Kırmızı bardağa. Evet. İki. Bir tane daha koyuyorsun oraya. İkiye. İkiye. İki neredeydi? Kırmızı bardak. Hayır, yanlış oldu. Hayır, yanlış oldu. Yine yanlış. Yine yanlış. Aa. Evet. Hayır, yanında bak kırmızı bardak var. Hayır aşkım, hayır oraya değil, bak şuraya. Şuraya. Aferin ben sana. Şimdi 3'e geçiyorsun. 3 nerede? Sırayla gidiyoruz, evet. 3 tane çubuk koyuyoruz. Aha, evet. Aferin sana ya. Bir tane daha koy, bir tane daha koy. Evet, bir tane daha koyuyorsun. 3 olsun. Evet, bravo. Şimdi 4. 4 nerede? 4 nerede? Evet. Koy oğlum. Koy oğlum. 4'e koyuyorsun. 4 hangisiydi? Aa, yanlış, diğerine. Evet. Harikasın sen Ahmet Enes. Şimdi 5'e geçiyorsun. 5. 5 rakamı nerede? Bak pembe bardakmış. O değil, o değil. Aa. Hayır. Hayır. Evet. Bir tane daha koyuyorsun oraya. 5 tane koyacağız çünkü. 5'e koyuyorsun. 5 hangisiydi? Hayır. Koy oğlum. Hayır, o değil, o değil. Aa. Aa. Hangisi? Evet. Devam et. Bir daha. 5 tane koyman gerekiyor çünkü. Ahmet Enes hadi oğlum. Evet, harikasın. Bir daha. Hayır, diğerine. Evet. Bir daha. Bir tane daha. 6 tane koymamız gerekiyor. 2. Bir daha. 3. Koy oğlum.
4. Devam et. 5. Sen de sayıyorsun Ahmet Enes. Kaç oldu? 5 mi oldu? Bir tane daha 6'ya tamamlaman gerekiyor. Hadi aşkım. 6. 6 neredeydi? Evet. O da bitti. Şimdi 7'ye geçiyorsun. Yeşil bardağı, tamam mı? Yeşil bardağı. Yeşil. Yeşil, yeşil, yeşil. O bitti ya, o bitti ya. Bakalım. 1. Evet. Devam et. 2. 3. Gülümse. 4. Bu 4 oldu. 5. Yap aşkım. 5. 6. Ahmet Enes 6 oldu. Bir tane daha 7. <laughs> Ahmet Enes koy bakalım. 7 olsun. Ve kendini kocaman alkışlamanı istiyorum. Alkışla kendini Ahmet Enes. Ahmet Enes. Öpücük at. Şimdi de kurabiyelerimiz hazır. Şimdi de sarma yapalım. Anne evde sarma yapıyor mu sana? Evde sarma yiyor musun? Hadi burada da yap o zaman. Sen de burada bize yap. Ben yemek istiyorum. Ben bugün çok acıktım ya. Sınıfa da götürelim arkadaşlarımıza. Hadi yap bakalım. Evet. Kalkmıyor mu? Kesebilirsin onu. Kesebilirsin, evet. <laughs> Ay nasıl kesiyorsun sen? Gülümse. Gülümse. Unutmuyorduk ama nasıl gülüyorduk biz? Yerim ya.
Kesebildin mi? Şimdi kestiğini bana göster. Hangisini kestin? Vay Ahmet Enes. Alkışla kendini. Bravo. Hadi şimdi diğerini keselim. Hangisini istersen. Olur. <laughs> O da olur. Onu da alabilirsin. Sen nasıl oynamak istiyorsan öyle oyna. Peki ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Evet. Bastır. İyice bastır. İyice, iyice, iyice. Şimdi kaldır bakalım. İçine bakayım, göster bana. Yapabildin mi? Ay! Ahmet Enes ya, harikasın ya. Şimdi yine kesebilirsin. Bak diğer kalıbı da kullanabilirsin bak. Evet. <laughs> Hadi bakalım bunu da bitir de Liza'ya götürelim artık. Liza ve Kerem'e götürelim sarma ve kurabiyeleri. Ahmet Enes. Göster bakayım bana aşkım. Ahmet Enes bana göster. Aa! Bravo sana ya. Hadi hamurlarını al bakalım. Al hamurlarını. Topla. Hepsini topla. Topla, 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 topla. Gülümse bana bir kere, son bir kere. Gidiyoruz çünkü. Arkadaşlarımıza götürelim. Kerem geldi. Kerem'e ne yapalım? Kurabiye yapalım mı Kerem'e? O zaman yap bakalım. Güzel olsun ama. Nasıl yapayım? Bana da yapacak mısın? Liza'ya da yapalım. Liza'ya da yapalım. Olur mu? Liza'yı eve mi götüreceksin? Ha, kurabiyesini eve mi götüreceksin? Tamam. O zaman bana burada yap. Ben burada yiyeyim kurabiyemi. Olur mu? Nasıl yapıyorsun kurabiyelerini? <laughs> O ne olabilir? Ne var orada? Ne? Gülümse bakayım bana biraz ya. Senin o gülüşlerini yerim ya. Ahmet Enes. Hadi Kerem bizi bekliyor. Hadi kurabiyesini yapalım. Yap bakalım. Kes onu. Kes hamurunu. Kes, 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 kes. Hızlı hızlı. <laughs> Şimdi merdaneyi al bakalım eline. Merdaneyi al. Merdane nerede? Merdane nerede? Ha, o kalıp tamam. Onun içine de koyabilirsin hamurunu. Koy bakalım içine. İçine hamurunu koy. Hepsini mi koyacaksın? Gülümse bakayım bana. Ahmet Enes. Ahmet Enes. Önce bir gülümse yap bana. Bay bay da ya. Seni çok seviyorum. Hadi yap bakalım kurabiyeni. Çok merak ediyorum. Fırına da koyacak mıyız? Ha, tamam. O hazır mı? Kerem'in kurabiyesi hazırlandı mı? Şimdi bana o zaman sıra bende, bana da yapacaktın ya. Çıkar bakalım. Göster bana. Göster bana hamurunu. Vay. Bak merdaneni alabilirsin. Bak merdaneyi al bakalım. Yok. Evet. Aç bakalım. Şimdi sıra kimde? Şimdi kime yapıyorsun? Bana mı? O Kerem'in. Sıra bende. Sonra da Muhammed'e yapalım. Bay bay yap. Ahmet Enes bay bay yap. <laughs> Hadi aç hamurunu, aç bakalım. Aç bakalım. Evet. Göster bana hamurunu.